Milyonların gözü kulağı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevrildi. Toplumun tamamını ilgilendiren yeni asgari ücretin belirlenmesine yönelik süreç devam ederken, Türk İş Isparta İl Temsilcisi Osman Korkmaz, üçüncü toplantı öncesinde önemli açıklamalarda bulundu. İşçi tarafı olarak enflasyonun altında kalacak bir zammı kabul etmediklerini ve refah payının da zamma eklenmesi gerektiğini söyleyen il temsilcisi Korkmaz, komisyondaki işçi arkadaşlarımızın onay vermediği hiçbir zamma imzamızı atmayacağız. Asgari ücretten beklentimiz de yirmi dört bin altı yüz lira dedi.
İkinci toplantıda Türk İş Genel Başkan Yardımcımız Ramazan Ağar özellikle bir ücret konusunda bir rakam verilmesini talep etmişti ama verilmedi. E, toplantıdan sonra da zaten bunu belirtti. Yani verilmesi gerektiğini, çünkü onun üzerinde tartışılacak. İnşallah yarın e, büyük ihtimalle bir rakam gelecek. Bunun üzerinde e, işçi kesimini temsil eden beş kişinin dört tanesi asgari ücretli. Şimdi e, o arkadaşlarımız gelen rakam üzerinde tabii ki Türk İş Genel Başkan Yardımcımız Ramazan Ağar'ın başkanlığında yapılıyor. E, pazarlıklar başlayacak. Oradaki dört tane asgari ücretlinin onay vermediği hiçbir şeyimizi atmayacağız. Türk İş olarak ben şahsi olarak Türk İş İl Temsilcisi olarak e, sağ olsun evvelsi günü Çalışma Bakanımız, e, Maliye Bakanımız dedi ki kimseyi enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Ama orada öyle bir kapalı kutu gibi, yani tamam iki bin yirmi dörtteki enflasyon ortalama şu anda kırk beş kırk altı çıkacağı tahmin ediliyor. Bu oran mı verilecek yoksa iki bin yirmi beşteki tahmini oranı mı şey söylüyorlar? Orada da e, böyle bir soru işaretiyle e, insanların kafalarını bulandırıyorlar. Bizim tahminimiz şudur. Yeniden değerlendirme oranını devletimiz, e, şu andaki iktidarımız kırk üç nokta doksan üç. bir Ocak'tan itibaren işte bandrollere, akabinde e, pasaport harçlarına, her şeye ortalama yüzde kırk dört zam gelecek. Enflasyon yüzde kırk beş kırk altı. Kesinlikle biz e, iki bin yirmi dörtteki enflasyonun verilmesi taraftarıyız. E, bunun üzerine bir de refah payı istiyoruz. Eğer yüzde kırk beş kırk altıda aşağıya zaten tahmin etmiyorum. O da e, şu anda yirmi dört bin altı yüz lira gibi bir rakam yapıyor. E, Cumhurbaşkanımızın da bunu yukarıya doğru yuvarlayacağını tahmin ediyorum. yirmi beş bin yeterli mi? Asla yeterli değil. Biz e, arkadaşlarımızın o dört tane şu anda komisyonda olan e, asgari ücretli arkadaşlarımızın talebi doğrultusunda, yani tamam derlerse imza atacağız. Ama değil derlerse kesinlikle imza atmayacağız. Ee, Çalışma Bakanımız diyor ki herkesin ortaklaşa anlaşabileceği bir rakam diyor. Yani biz kesinlikle bu enflasyonun üzerinde Refah Payı ile beraber bir ücret talep ediyoruz. İnşallah yetkililerimiz, Cumhurbaşkanımız bunu göz önüne alarak e, böyle bir oranı da yedi milyon asgari ücretli arkadaşımıza yansıtırlar.